Nail Bey, bu ayki ödemelerden haber var mı? Tamam. Tamam, bekliyorum. Gel.
Kolay gelsin Hasan Bey.
Teşekkürler.
Bu ayki ödemeleri getirdim. Hepsi nakit.
Oo, keselerine bereket. Teşekkür ederim Nail Bey.
Tamam, rica ederim, iyi günler. Kolay gelsin.
Oo, bu ay da işler tıkırında. Gel.
Hasan Bey, kardeşiniz geldi.
Tamam, gelebilir, söyle canım. Gel. Oo, hoş geldin kardeşim. Nasılsın, iyi misin? Annenler nasıl?
Hoş bulduk abi. Biliyorsun pandemiden dolayı bayağı sıkıntıdayız. Bu ay bize biraz destek çıkabilir misin?
Ah be kardeşim, sen de öyle bir zamanda geldin ki pandemi tüm piyasayı vurdu. İnanır mısın, hiçbir ödemeyi falan alamıyoruz. Ama dur bir dakika. Şu 50 lirayı al. Bir saç tıraşı falan olursun.
Yok abi, canın sağ olsun. Almayayım ben. Neyse, sonra görüşürüz. İşin gücün rast gelsin.
Merhaba aşkım. Bana biraz para verebilir misin? Ben alışveriş yapmak lazım.
Hoş geldin bebeğim. Tabii, para senin köpeğin olsun. Al bunu, git saçlarını da boyat.
Teşekkür ederim aşkım.